Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Euro Truck'ta İsveç yollarına devam ediyoruz. Euro Truck'a bir tek ara vermiştik. War Thunder sebebiyle. İki video falan War Thunder videosu attık. O yüzden Euro Truck'a birazcık ara vermiştik bildiğiniz üzere. Şimdi ee, şu yakıt işi nereden gösteriliyor ona bakmaya çalışıyorum. Herhalde bu. Neyse yola çıkalım. Zaten çok fazla bir yolumuz kalmadı. Bu yükü teslim ede- edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra yine eee, İsveç yolları serimize devam edeceğiz tabii ki. Yeni yük alıp ağır yük falan mı yapsak diyorum. Sen var ya adamsın. Adamın öpçüsün sen. Senin taş, taş taşını taşıyanlar öpsün. Bu ne lan böyle? Ama çok trafik var. Şu gösterge ışıkları biraz az gibi geldi. Değilmiş. Kendi kendine hasar alıp duruyor yine bir şeyler. Anlamadım ben de.
Sola dönün.
Yunanistan D L C'sini bekliyorum arkadaşlar. Çıktığı gibi hemen videosunu çekip yapıştıracağım. Gördün mü? Bak kendi kendine hasar yiyor dorse. Yunanistan D L C'sine az kaldı. O D L C çıkınca onu alacağız. Ve Yunanistan'ı da yüzde yüz keşfedeceğiz.
Düz ilerleyin.
Güzel güzel seriler yapacağız. Bu hafta gündüz vardiyasına döndüm. O yüzden rahatım. Daha fazla vaktim olacak. Bir tık hızlı gidiyorum ki, eee, şey yapalım. Yeni yük almaya yetişebilelim.
Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? ProMods kuralım. ProMods'ta sıfırdan kariyer yapalım. Nasıl fikir? Güzel bence. Bence olur. Ama onların videolarında yapanlar var işte. O yüzden benim de pek içime, içimden gelmiyor yapmak. Hani benden yüksek aboneli kanallar var. Onu, e, o seriyi onlar yapıyor. Şimdi ben yapsam izlenmeyecek. Onlara gizlenecek falan. Güzel olmayacak yani. Scania'yla devam edeceğiz. Bir de bir direksiyon seti alabilsem. Ya uğraşsam alacağım aslında da. Uğraşmıyorum. Böyle gereksiz şeye para vermek istemiyorum. Yani sonuç olarak mouse'tan da oynayabilirim bu oyunu. Hem şey gibi işte daha böyle de güzel yani. Kötü değil böyle. Belki ilerleyen zamanlarda alabiliriz, bilmiyorum. Bu oyuna bir gariplikler oluyor ama. Hadi bakalım. Şu gün yeni güncellemeler geldiğinden beri normal değil bu oyun. Siz ne düşünüyorsunuz yeni güncelleme hakkında? Yeni güncellemeleri güzel buluyor musunuz? Gerekli miydi, gereksiz miydi? Düşünceleriniz nelerdir? Yorum kısmına bırakabilirsiniz düşüncelerinizi. Konuşuruz, tartışırız. Buradan değil. Oyun ilk çıktığı zamanlarda yollar çok basitti, aşırı basitti. Hani döneceğin yer, döneceğin yerler hep aynıydı yani. Mesela nasıl diyeyim? Paris'i, Paris'in girişiyle, e, Calais'in girişi aynıydı mesela. Ya da Torino'nun girişiyle Milano'nun girişi aynıydı. Yani bu kadar karmaşık kavşaklar yoktu.
Ha, o zamanlarda böyle bu şekilde karışık yollar istiyorduk. Hani biraz zorlanalım. Hani tır sürüyoruz sonuçta, araba sürmüyoruz. Şimdi de mana buluyoruz. Şimdi fazlasıyla var. Şu İspanya tarafında arkadaşlar o kadar çok
Devam edin.
İs-, İspanya, Portekiz tarafı o kadar çok şey gişe var ki, bak o kadar çok gişe var ki yüz kilometrede elli kilometrede bir durup şey yapıyorsunuz. Bak burada, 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 her yerde. Bakın özellikle şurası. Hani şurada yeni yollar keşfedeyim, hani gitmediğim yollara gideyim diyor derseniz inanılmaz bir şey var. Siz söyleyin. Ee, şimdi ağzıma gelmiyor bak. Gişe var. Zaten gelmişiz Stockholm'a.
Sağ çıkışı kullanın.
YouTube'a o kadar video atıyoruz ama geçenki toplum sorunları konusu hakkında
Sola dönün.
ee, o yani o video dışında hiçbir videom izlenmedi. İşte o kadar. Artık insanlar şey mi yapıyor acaba ya? Sadece muhabbet için mi izliyor videoları, yoksa oyun videosu izlemek için mi izliyor?
Sağa dönün.
Bu konu tartışılır.
Son güzergahınız.
Yanaştırmakla uğraşamayacağım. Bir bakalım burada nasıl yükler varmış. Normalde alırdım bu yükü de. Şu anki konseptimize uymuyor. Şöyle bir bakalım bakalım. Stockholm, Helsinki. Ben o tarafa gitmek istemiyorum. Nitro selüloz.
Şöyle yapalım. Yine aynı yükler çıkıyor değil mi? O zaman videomuz zaten on dakika oldu ama nasıl yapsak? Ee, on dakikada bir on dakika daha gider miyiz? Bence gitmeyiz ya. Şuraya alalım. Oradan da yine Norveç tarafına geçeriz. Nasıl fikir? Güzel.
Yolunuz açık olsun. Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Hadi gidelim. Kısa büyük alalım. Aha, buradan değil miydi? Yükümüz az ileride. Gidelim onu alalım arkadaşlar. Ondan sonra yavaş, sakin ol.
Sola dönün.
Sakin ol şampiyon.
Sağa dönün. Sağa dönün.
Al, kırdın kırdın. Video dışında da Euro Truck oynayamamaya başladım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hani şey var. Yük var. Oyun kayıtlı.
Kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Hiçbir şekilde kıpırdayamıyorum. Hiçbir oyuna da giremiyorum. Yani kanalda serisini yaptığımız hiçbir oyunun normalde oynayamıyorum.
Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu birazcık sıkıntı oluyor.
Sola dönün ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Nasıl? Tam Apache'ler gibi sürüyorum değil mi?
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Truckers M P D'deki Apache'ler. Bir bakalım. Schmitz. Al yükü canım benim.
Güvenli yolculuklar.
Bir bakalım yolumuza. Buradan hemen karşı limana bırakacakmışız ya. Çok kısaymış bu da. Neyse, tam denk gelecek.
Sola dönün.
Eyvallah kral.
Sağa dönmelisiniz. Sağa dönün.
Yapıştır. Ya bu oyun böyle yapmıyordu.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Niye böyle yapmaya başladı? Özellikle videodayken
Şimdiki çıkışı kullanın.
yapmıyordu yani.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
İlginç. Her gün şaşırıyoruz.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaşlar teknoloji var ya, teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki bizim gibi hani bizim gibi ülkeler hani bu teknolojiye yetişemez. Biz yetişemeyiz. Biz çalışan insanlar olarak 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 <laughs> çalışan insanlar olarak biz bu ekonomiye yetişemeyiz. Yani bu teknoloji, bu ekonomiyle bu teknolojiye yetişemeyiz. O yüzden yapacak bir şey yok.
Sağdan
Acaba videolarım çok uzun diye mi izlenmiyor diye düşünmeye başladım. O da olabilir. Çünkü artık eskisi kadar uzun metrajlı videolar çekilmiyor.
sağ çıkışı kullanın.
Kısa videolar daha çok tutuluyor. Eskiden adam kırk dakika video çekerdi. Vay anasını, vay anasını derdik, adam kırk dakika video çekmiş, konuşmuş da, editlemiş de, renderlamış da paylaşıyor, paylaşmış derdik. Oğlum geçiyor musun, geçmiyor musun ya? Ne kadar mal bir insansın sen.
Adam bir saatlik video yayınlardı. Adama bak, bir saatlik video çekmiş. Diyorduk mesela yani. Euro Truck serisi yapalım var ya madem. Yapalım da ne yapacağız? İsveç serisi zaten var. Mod tanıtım. Eh belki olabilir. Mod incelemeleri olabilir. Neyse bulacağız bir şeyler artık. Bu bize ceza yapıştıracak şimdi. Hayret lan. Şu tırlara geçmem lazım. Bu tırların arkasında kalırsak yandık demektir. Dayı ben geliyorum. Yol ver. Yol ver.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Biraz serserilik mi yapsak?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Birazcık serserilik yapalım değil mi? Çok azdan zarara gelmez. Video uzadıkça uzuyor. O yüzden pek iyi olmuyor bu durum. Ama yapmamız gereken bir iş daha var. Tabii ki de yani videonun kapak fotoğrafını ne koyacağız değil mi? Şöyle yapalım.
Hayır. Hayır, dur. Bir şeyler oldu. Kurtarmam lazım. Kurtardım. Tamam.
Sola dönün ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Evet, gemiye de geldik. Video yirmi dakika oldu gene. Videoları bir şekilde kısaltmamız lazım.
Size yeni bir rota bulalım.
Evet, buradan sonra da otuz sekiz kilometre falan yolumuz kaldı.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Oha, o neydi lan?
Sağa dönün.
Ben bu seriye başlamadan önce arkadaşlar bir video daha çekmiştim. Daha bu yoldan gitmiştim. O video sessizdi ama. Öyle bir fark var. Mikrofon yoktu. Yine timelapse tadında olacaktı. Sonradan vazgeçtim. Öyle sesli konuşarak Konuşarak bir video yapayım dedim.
Düz ilerleyin. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Çok trafik var ya. Bir daha kaldık iyi mi?
Sağa dönün.
Kafayı yersin. Çıldırmalık. Şu oyunun trafiği zaten tam bir başa bela. Yürü. Taş arabası. Allah seni kahretmesin. Önümde duruyor ya. Vallahi önümde duruyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Vallahi.
Sağa
Sana hayırlı işler oğlum. Işıklara takılmak istemiyorum. Bu işler daha erken bir zamanda başlamış olsaydım farming serisi yapardık.
Sağa dönün.
Ama maalesef işte zaman kaçırdık. Bir de yirmi ikideki gibi optimizasyon sorunu varsa yirmi beşte biz oyunu oynayamayız zaten.
Sola dönün ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Aga bekleyemeyeceğim ben.
Sağa dönün. Sağa dönün. Sola dönün.
Bu R J L'de bir sorun var ya. Bu R J L modunu ne zaman kursam hep böyle yapıyor.
Ve sonra sağda kalın.
Aynısını yapıyor. O yüzden seni gönderebiliriz.
R C L modunu optimize sorunu olabilir.
Sağa ve sonra sağa dönün.
Böyle uğraşmaktansa hiç uğraşmam daha iyi. <coughs> Hasta olmuştum biliyorsunuz. Bir süredir hastayım.
Sola dönün.
Hastalıktan kurtulduk ama
Sola dönün.
öksürükten kurtulamadık. Nedense geçmiyor bir türlü. Bak bak bak. Yatmış çalıların arkasına. Yaz lan sen de yaz.
Sağa dönmeliyiz. Sağa dönün. Sağ sahil varış noktasına ulaştınız.
Sağ ol tatlım. on beş T P için oraya <laughs> uğraşamayacağım. Ee, evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.